Oğlum bebekler varmış oğlum, yine bırakmadılar. Ya peşime yine bırakmadılar ya. Oğlum yürüyün gidin. Allah Allah oğlum gitme. Oğlum peşime takılıyorlar. Yine Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, şu kumda oynayın ya. Oğlum kumda oynayın. Bir dakika bir dakika. Oğlum bir dakika ağlamayın artık ya. Oğlum gidemiyorum, yemin ederim gidemiyorum arkadaşlar. Bir dakika sunum yapacağım, yapamıyorum, bırakın beni ne olur bırakın. Merhaba arkadaşlar. Oğlum kreşe geldik, yine kreşlere geldik arkadaşlar. Dur bakın bir dakika. Oğlum burada ne var lan? Oğlum karşıda bir şey var. Allah Allah oğlum çok çirkin lan. Oğlum çok korkunç. İnşallah ondan kaçmıyordur bugün. Oğlum vallahi var ya çok korkunçtu. Ha yine girdik vente. Vente girdik arkadaşlar, gidiyoruz bakalım. Bir dakika bir dakika. Bir dakika bu ne çizmişler arkadaşlar buraya? Ana beni çizmişler. Oğlum benim bebekliğim lan bu. Oğlum benim bebekliğimi çizmişler lan mı? Oha aha bu bizi kovalayacak arkadaşlar. Kaçmamız gerekecek. Büyük ihtimalle kaçmamız gerekecek arkadaşlar şu mor şeyden. Oğlum kız nereye gitti lan? Niye herkes geriye gitti lan? Bir dakika arkadaşlar. Sarışın kız var. Aha orada. Yeminle orada. Allah yine düşüyorduk. Neyse gidelim arkadaşlar artık. Aha merdivenleri çıkalım arkadaşlar. Şu ventten de gidelim, inşallah denk gelmeyiz. Oğlum inşallah o kadar zor değildir lan. O kadar korkunç da değildir. Vallahi var ya yer mer bir şey yapar ben. Bu ne? Ha ulaşılan şeyi kontrol et diyor. Aha açtık düğmeyi. Ana açamamışız arkadaşlar. Sonraki kontrol. Ha, atla diyormuş arkadaşlar. Atlamaya. Tamam atlamaya gerek yok arkadaşlar. Evet buradan gidiyoruz. Buradan da gidiyoruz. Çok güzel çok güzel. Aa her tarafı zıplayabiliyormuşuz lan. Oğlum çok güzel lan. Aa, kolaymış kolaymış. Aha şimdi tamam ulaşılan noktaya da geldik. Buradan buraya zıpladık. Buradan buraya oğlum yeşil yeşil sular akıyor yine ya. Vallahi var ya dur bir dakika bir dakika. Oğlum. Oğlum biz kaşındık ha. Biz kaşındık, harbiden kaşındık. Hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Sadece yeşil sular akıyordu. Şuradan adam akıllı zıplayarak gideceğiz. O kadar da zor değil arkadaşım ya. Hop evet geldik, evet geldik. Bu çok güzel oldu. Harbiden çok güzel oldu arkadaşlar. Bir dakika bir dakika oğlum nereye geldik lan? Vallahi var ya görmeden zıplıyoruz zıplıyoruz. Ben çok korkuyorum ha, aşağıda yine yeşil sular var. Bir dakika şuradan atlayalım hop. Oo, en aşağıya kadar atladık. Tamam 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 sıkıntı yok. Buradan buraya hop. Çok güzel çok güzel. Çok güzel. Oğlum en önde ben değil miyim? Oğlum nasıl lan? Nasıl lan? Aha geldik buraya. Nasıl en önde ben değilim oğlum? Hızlı hızlı gitmemiz lazım. Ben onu. Aa, o kız orada yandı arkadaşlar. O kız orada yandı, geri düştü. Hadi ona yetişelim arkadaşlar. Sizce kıza yetişebilir miyiz arkadaşlar? Bekleyin bakalım, deniyoruz. Aha vallahi öyle çıktım arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Aha yukarıda Allah gene geldik lazer.
Hile, hile, kesin hile.
Oğlum yanmasaydı iyiydi lan. Neyse arkadaşlar bu sefer yanmayacağım. Burada daha ilk defa yanışım arkadaşlar. Benim lazerli yerde ilk defa yanışım. Çok iyi hatırlıyorum, ben buralarda iyiyim. Ha pardon yanmıştım ama oralarda buk vardı arkadaşlar. Gerçekten buk vardı. Aha, aha da geldik. Aha oğlum birini geçeceğiz. Dur şimdi. Oğlum nerede nereye lan? Ha buradan buraya.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Arkadaşlar oradan oraya dedik atladık olmadı lan. Oğlum o. Aha. Aha bir şey olmuyor burada işte arkadaşlar ya. O tarafa mı gideceğiz? Yo bu tarafa gidelim. Aha geldik. Hop, evet burada bak bir şey yok arkadaşlar işte buraya gelmemiz lazım ya. Sabahtan beri bunu yapmaya çalışıyoruz. Aha etkileşimi açtık arkadaşlar. Hadi ne oldu? Ne oldu bu etkileşimi açtık ne oldu yani? Aha çok güzel yere zıpladık buradan da buraya çok güzel. Çok güzel çok güzel, bir dakika bir dakika. Oradan oraya zıplamamız lazım arkadaşlar. Biraz akıllı hareket edelim ya. Heh, doğru doğru doğru. Hop, evet geldik bunu da açtık. Peki bunlar nereye açıyor arkadaşlar? Ben böyle bu kadar açıyorum da bunları. Bunlar nereye açıyor? Bir dakika bakalım bir dakika bir dakika bir dakika. Aha, aha doğru yol tamam buradan gidiyoruz arkadaşlar. Hop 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 sen benim geçeceksin Allah düştü. Neyse açmıştık arkadaşlar, hızlı hızlı gidelim oğlum, geçmemesi lazım onun lan bizi. Harbiden bizi onun geçmemesi lazım. Neyse arkadaşlar burada bir sürü platform var ve ben de platformlarda iyi biri olarak hepsini geçeceğim arkadaşlar. Biraz uzaklaştılar ama benden neyse neyse geçeriz. Zaten o kız duruyor mu ne anlamadım, hep orada ya. Aha yere düştü. Hep orada değilmiş, durmuyormuş, yanıp yanıp duruyormuş. Bir yer var arkadaşlar, o kız oraya geçemiyor. Geçemesin. Yine Allah nereye geldik? Aha, aha Allah bir şey var. Arkası dönük ki Allah.
Run.
Engelleniyorlar. Yavrum sizin önümde ne işiniz var la? Allah'ım yine geliyor ya. Bak yürü git ya, bu nasıl canavar arkadaşlar ya. Yürü git. Aha kara kara bak. Beni ne kadar tatlısınız. Dur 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 gelme. Gelme oğlum gelme gelme korktum. Lan yemin ederim senden korktum gelme. Aha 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 birinin ağzına girdik. Arkadaşlar birinin ağzına girdik yine ya. Allah geliyor oğlum. Oğlum bırakmadan ya. Oğlum bu adam kendi ağzına nasıl geliyordu lan? Allah Allah. Neyse arkadaşlar bak bayağı gelmişiz ha. Evet evet. Evet boruları sıfırla. Hop sıfırla. Gel bakalım bir tane boru alalım arkadaşlar. Zaten biz biliyoruz bunları ne diyor toplamak için tıkla. Tamam tamam. Bir tane aldık arkadaşlar. Şimdi bak biliyorsunuz siz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar pardon özür dilerim ya. Hiçbir şey bilmiyorum ben ya. Bir dakika arkadaşlar ilk başta nereye koyacağız ya? Sağa gidiyoruz sola gidiyoruz bir tarafa koymamız lazım. Ha, oğlum söylesene lan. Sen gitmesen de o oluyor desene arkadaşım ya. Dur dur şimdi. Her şey akıllıca arkadaşım. Her şey çok akıllıca olacak. Koy. Evet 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 buradan da buraya geçtik. Evet. Şimdi al bunu. Bir dakika arkadaşlar. Koy buraya. Evet evet bunu da koyduk arkadaşlar. Şimdi al bunu. Aldık. Arkadaşlar nereye koysak? Şuraya mı koysak? Koy koy buraya koy. Koy koy hadi koy koy hadi ya. Allah düşüyorduk vallahi düşüyorduk. Şunu da al arkadaşlar. Oraya gider mi? Hiç emin değilim. Hiç emin değilim. O yüzden buraya koyacağım. Bak bak al, al gidermiş aslında arkadaşlar. Neyse neyse zıpladık. En azından geldik. Aha aha buralarda bir şeyler oluyor. Hop evet zıpladık. Allah Allah dönüyormuş lan. Allah Allah Allah. Vallahi öyle yapıyor. Allah Allah çok güzel zıpladı oğlum ben var ya. Ne kadar James Bond'um. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Vallahi var ya bizde James Bond'luk var. Aileden gelmiş arkadaşlar işte bu ya. Yemin ederim işte bu ya. Vallahi var ya bizde James Bond'luk var. Aileden gelmiş arkadaşlar işte bu ya. Yemin ederim işte bu ya. Bak orada bir checkpoint almak lazımdı. Kardeşim oraya kadar gelmişken ben nasıl yandım? Şu önümde durmasa var ya, şu önümde durmasın. Hop hop. Evet arkadaşlar o dikenli şeye dikkat etmemiz lazım. Yemin ederim aşağısına bak ya. Her taraf dikenli. Allah. Yine dikkat etmedik oğlum. Aşağı düşüyoruz. Öbürüne vuruyoruz. Vallahi var ya çok sinir bozucu. Aha gitti. Tamam gitti arkadaşlar. La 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 la. Hop. Tamam. Tamam tamam. Biz de geçtik arkadaşlar. Tamam artık sıkıntı yok. Artık sıkıntı yok. Bu tarafa da geçeriz. Geldik. Oğlum şimdi bak diyor ki bu bir dakika bir dakika. Ha ha ha. Ben şimdi anladım oğlum söylesenize de. Bir dakika. Bir dakika. Buradan buraya geleceğiz. Buradan böyle. Oğlum oradan olduğunu söylesene ya. Oğlum orayı kimse geçemiyor ki. Kız da geçemedi. Kimse de geçemiyor arkadaşlar. O zaman biz burada kalıyoruz mu? Ha, yok yok ben geçerim. Buraya geçerim oğlum her türlü. Her türlü geçerim lan. Sizin için her türlü geçerim arkadaşlar lan. Aha buradan geldik. Buradan da geldik. Buradan da geldik. Evet evet geçtik burayı. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tarafa gitmemiz gerekiyor. Bir dakika bir dakika ben size göstereceğim her şeyi arkadaşlar. Evet biraz akıllılık biraz akıllılık biraz mantık arkadaşlar. Hop evet işte bu. Hop Allah.
Çok iyi, çok iyi.
Oğlum eninde benimle şu çocuk var. O da geçemiyor. Ben de geçemiyorum. Oğlum ikimiz de geçemiyoruz. Ha vallahi orada öldü. Çok iyi oldu. Önüne ben geçtim. Harbiden önüne ben geçtim arkadaşlar. Buraya da geçiyoruz. Buraya da geçtik. Evet evet önüne ben geçtim arkadaşlar. Bu yarışmayı birinci bitirir miyim bitirmez miyim? Bence bunlar çıkacak arkadaşlar. Benim birinci bitirmemden ziyade bunlar çıkacak bence arkadaşlar. Bir dakika. Şununla beraber atladık valla. Oğlum çok güzel geçtik. Yemin ederim geçtik arkadaşlar işte gördünüz değil mi? Hop hop checkpoint aldık. Vallahi önünde biziz arkadaşlar. Evet evet bununla geçtik. Bir dakika bunu nasıl geçeceğiz? Hop hop.
Aha vallahi geçtik. Bir dakika. Hop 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 hop. Ya bir dur bir dur bir dur ya. Arkadaşlar neyse hala önümde. Senin önümde olmanın verdiği rahatlıkla şuradan bir dakika. Hop geç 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 geç. Evet geçtik bunu. Allah'ım yarabbim. Allah'ım Allah'ım yanlış yere gidiyoruz. Bir dakika şunu da geçeceğiz. Ha da geçtik. Geçtik geçtik geçtik. Evet bunu da geçtik arkadaşlar. Şimdi şunun dibi Allah. Oğlum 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 Allah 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 oğlum son anda gidiyorduk. Yemin ederim oğlum nereye gidiyor lan bu? Lan zıpla zıpla git zıpla git. O tarafa geçmemiz lazımmış ya. Arkadaşlar o tarafa geçmemiz lazımmış. Bizi uğraştırdığı şeye bak ya. Harbiden var ya. Kesin yapacağım var ya. Kesin yapacağım var ya. Bak sizin için kesin yapacağım arkadaşlar. Hop bunu geçtim. Evet evet. Hop hop bunu da geçtik. Evet evet. Evet şimdi karşıya bir geçmemiz lazım. Karşıya geçtik arkadaşlar. Evet karşıya geçtik. Burada sıkıntı yok. Bir dakika bir dakika bir dakika. Geç bir daha. Evet geçti tamam. Tamam tamam bunu da geçtik arkadaşlar. Evet işte bu. Ben size söyledim. Kimsenin geçemediği yeri geçerim dedim arkadaşlar. Arkadaşlar kimse geçemiyor. Kimse hiçbir yere geçemiyor. Vallahi var ya kimse hiçbir yere geçemiyor. Hop hadi koş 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 koş. Hop geçtik. Bir dakika ben anladım. Arkadaşlar şimdi bana hiçbir şey yapamaz ki bu. <laughs> Oğlum ne kadar zekiyim lan. Vallahi ne kadar zekiyim. Hop işte bu. Şimdi bu gelene kadar zaten biz geçeriz. Hop vallahi çok güzel arkadaşlar. Ama önümüze bakalım. Ha burada da geçeriz arkadaşlar. Hızlı hızlı geçelim. Evet evet evet. Arkadaşlar siz kimsiniz aha orada karşıda? Yemin ederim karşıda arkadaşlar gitmesek ne oluyor bir dakika bu ne? Burada bana anlatıyor arkadaşlar. Diyor ki o oraya düşerse ölür diyor arkadaşlar. Bir dakika hadi gidelim. Oğlum cesaretliyim lan ben. Hadi be yaparım lan. Hadi gidiyoruz. Hadi hop hop. Allah Allah geliyor. Dur dur kaç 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 kaç. Allah'ım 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 takıldı. Bebek takıldı. Kaçamıyoruz. Kaçamıyoruz arkadaşlar. Oğlum ne oluyor? Ha ben şimdi anladım bir dakika. Arkadaşlar oğlum bunlar takılınca bana ölüyorum lan. Gel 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 gel. Hop.
İşte bu! Harika bir oyun! Mükemmel!
Oğlum zıplayamadık bile lan. Gel gel bebekler geliyor. Vallahi da bebekler geliyor. Billahi da bebekler geliyor. Allah'ım yarabbim bir sürü bebek. Ha düşmüş düşmüş. Vallahi düşmüş. Bebekler. Allah oğlum bebekler bana ne oluyor? Arkadaşlar bırakmak ziyade bırakmaya geç gelip beni vallahi var ya oğlum bunlar beni düşürüpler bu bebekler ne böyle? Oğlum vallahi aha, aha, kaçtık. Allah Allah kaçtık düşürtme ne olur düşürtme. Allah'ım bırakın beni bırakın ne olur bırakın beni. Oğlum bunlar beni bırakmıyor görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Vallahi burada kaldım lan. Yemin ederim esir kaldım bunlar beni esir aldı. Bunlar ne biçim bebek? Oğlum beni şunları alın yemin ederim alın şunları şundan tipe bak arkadaşlar ya. Tamam hem tatlısınız ama çok da çok şey kötüsünüz. Arkadaşlar sizin yüzünüzden öleceğim farkında mısınız? Lan bırakın artık. Oğlum bırakın artık lan. Oğlum bir dinleyin lan ailenizi dinleyin arkadaşlar bir bırakın. Bir bırakın. Hadi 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 bırak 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 ailenizi dinleyin. Arkadaşlar yine geliyor. Adam geliyor. Allah'ım ya Rabbim vallahi geliyor zannettim. Sonunda kurtulduk ya. Ne lanet çocuklarsınız ya. Oğlum geriye gittik değil mi? Allah belanızı vermesin. Geriye gittik ya. Oo, yemin ederim var ya arkadaşlar. Sizden çekeceğim var ha. Oğlum bir gidin lan. Bir gidin lan. Arkadaşlar bir gidin bir gidin bir gidin. Bir dakika bırak da zıplayayım arkadaşlar. Bırak da zıplayayım. Sizin yüzünüzden zıplayamıyorum ya. Bir bırakın arkadaşlar ya. Oğlum yine başladılar bu bebekler ya. Aa, vallahi çıktık. Tamam tamam tamam. Siz de bırakırsınız herhalde burada. Ah vallahi düştüm. Oğlum düştüm bak düştüm bak. Ben sizi düşürtmek istemiyorum. Neyse kaçtık vallahi kaçtık. Oh sonunda ya. Yemin ederim sonunda ya arkadaşlar. Vallahi Allah Allah. Allah Allah. Yemin ederim ağlayacaktım lan artık. Anne diye ben de ağlayacaktım. Bebek olacaktım ya. Allah Allah. Geldik neyse. Oh. Oh. Oğlum nerelere geldik şuna bak.
Allah ya Rabbi. Oo, oo. Oğlum, buradan geçmek için James Bond olmak gerekir. Ama arkadaşlar biliyorsunuz ki ben James Bond'um. <laughs> Evet arkadaşlar, benim James Bond olduğumu bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Onu geçin. Bir dakika bir dakika. Bir de sizden şey istiyorum arkadaşlar. Yorumlara değil de burayı geçersem. Neyse, geçeceğime inanıyorum arkadaşlar burayı. O yüzden videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Siz onu yaparken ben de hop diye James Bond'luğumu konuşturacağım. Zaten arkadan James Bond müziği de vermişler arkadaşlar. Hadi. Hadi evet, geldik buraya. Buradan da gidiyoruz hop hop hoppala. Bir dakika. Şu toplar riskli arkadaşlar. Çünkü orada hızlanma varmış bak. Görüyorsunuz. Evet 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 evet. Evet hoppala. Geldik buraya da geldik arkadaşlar. Şimdi hop hop evet evet. Hop evet, çok güzel çok güzel. Allah bismillah. Vallahi düşebilirdik arkadaşlar. Hoppala geldik. Evet, buraya da geçtik. Oğlum bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum hızlı git. Oğlum ben nerede ne var nereden bileyim. Oğlum bir dakika ya. Bunlar geliyor mu gelmiyor mu ben nereden bulacağım da gideceğim ya. Ah bak, tam önüne denk geliyor. Arkadaşım tam önüne denk geliyor. Ben bunu nasıl ayarlayabilirim lan? Ha ha ha, tamam tamam tamam. Bir dakika bir dakika bir dakika oğlum bir dakika. Oğlum bir dakika oğlum bir dakika. Hop evet geçtik. Yemine geçtik. Oğlum orayı nasıl geçeceğim nereden bileyim ya? Bakamıyorum ki ya. Arkadaşlar burayı geçeceğime de inanıyorum. Sizin için burayı geçeceğime de inanıyorum. Allah. Arkadaşlar nereye atladık lan? Oğlum pislik su, benzin suyu. Yemin ederim benzin suyu ya. Ne kadar pislikti. Vallahi var ya. Hop atla. Arkadaşlar sakin sakin oğlum, geliyor. Heh, tamam atla. Arkadaşlar sakin. Sakin olun. Atla. Aa çok güzel çok güzel. Çok güzel. Hadi ne olur ne olur, nereden geliyor? Oo çok güzel çok güzel. Orayı çok güzel geçtik. Arkadaşlar şurada var. Şurada var. Şurada var. Burada geçtik. Vallahi da geçtik. Burayı da geçtik. Arkadaşlar çok güzel. Bitirdik lan. Oğlum vallahi geçtik. Yemin ederim geçtik. Ben size demedim mi arkadaşlar? Buraya geçmek için James Bond olmak gerekiyor. O da bende var arkadaşlar. Ben bir James Bond'um. <laughs> Bir dakika bir dakika. İnşallah kötü yerlere gelmeyiz arkadaşlar. Buradan sonrası. Allah düşüyor. Bir dakika, o kadar da uzun değilmiş lan, kısaymış arkadaşlar. Oğlum arkada ne işi var lan bunun? Oğlum arkada ne işi var bunun? Allah'ım yarabbim inşallah çıkmaz. Vallahi arkamdan gelmeye başlarsa. Allah'ım geliyor ya geliyor ya geliyor, gelme ne olur gelme, Allah'ım geliyor. Allah Allah. Oha. Aa, oğlum başa döndüm zannettim lan. Yemin ederim aşırı derecede korktum arkadaşlar. Vallahi başa döndüm zannettim var ya. Tamam ya, kısaymış oğlum, geliyor. Gelmeden kaçalım hadi, gelmeden kaçalım. Vallahi geliyor. Ha da sesi gelmeye başladı arkadaşlar. Burada ne var? Bu beyazdan ne? Allah. Bir şey değilmiş ki ya. Arkadaşlar kaçalım kaçalım hadi gidelim bir daha tekrardan hop. İyi hop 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 hop. Sen gelene kadar ben kaçtım koçum. <laughs> Sen gelene kadar ben çoktan kaçtım. Şuradan bir Allah. Ne kadar yakınlaştı lan. Oğlum bu kadar yakınlaşamazsın ya. Ya yürü git ya. Aha. <laughs> Ne oldu lan? Bir dakika. Çıkınca saldırıyor mu? Aha saldıramıyor lan. Allah. Oğlum beni niye kandırıyorsun ya? Oğlum beni kandırdı. Yemin ederim kandırdı. Hareket etmedi, çıkmamı bekledi ve kandırdı. Hop geldik. Kaç. Oğlum geliyor bak, gene geliyor. Kaç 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 kaç. Hızlı kaçmamız lazım. Hop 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 hop. Allah geliyor. Vallahi geliyor. Billahi geliyor. Yakaladı bu sefer, yakaladı arkadaşlar. Oğlum bir canavardan kaçamıyoruz ya lan. Aha kaçıyoruz. Şimdi kaçıyoruz. Hadi. Önümü de görmüyorum. Vallahi önümü de görmüyorum. Nereye gidiyoruz lan? Oğlum nereye gidiyoruz? Allah. Oğlum bu kadar hızlı gelemez bir insan. Bir insan bu kadar hızlı gelemez arkadaşlar. Bu ne hız, bu ne hız, bu ne hız. Oh. <laughs> <laughs> Arkadaşım bak, beni sinir etmemen lazım. Gerçekten bir şeyler başarmak istiyorsan bu hayatta beni sinir etmemen lazım. Yoksa herkesin sonu gibi senin sonunda böyle olur. <laughs> Hadi gidelim arkadaşlar, merdivenlerden çıkalım kaslı kaslı hop hop. Aha bir yere geldik. Bir dakika, bura nereymiş? Evil Stepmom Mommy. Gitmem lan sanki bir Allah. Oh, havai fişekler arkadaşlar, sizler için havai fişekleri patlatıyorum. Nasıl arkadaşlar? Oo, oo, valla. Oğlum bebekler varmış. Oğlum yine bırakmadılar. Ya peşimi yine bırakmadılar ya. Oğlum yürüyün gidin. Allah Allah oğlum girme. Oğlum peşime takılıyorlar. Yine Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, şu kumda oynayın la oğlum. Bunda oynayın. Bir dakika bir dakika. Oğlum bir dakika ağlamayın artık ya. Oğlum gidemiyorum, yemin ederim gidemiyorum arkadaşlar. Bir dakika sunum yapacağım, yapamıyorum. Bırakın beni ne olur bırakın. Arkadaşım ne olur bırakın beni. Bir dakika bak seni havuza atayım da gör. Aha, aha seni atayım. Oğlum ikinizi de atamadım ne havaya. Neyse bırakın peşimi. Oh arkadaşlar geldik. Oh arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Oh vallahi var ya zar zor kurtulduk. Peşimden geliyorlar mı? Gelmiyorlar. Arkadaşlar bir dakika. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Çikolatalarım, sizleri çok seviyorum. <laughs> Evet işte bu. Burayı da kazandık arkadaşlar. Dur bir dakika, zıpla var. Aha bir dakika lan. Oğlum zıpla varmış. Hız varmış. Aa gökkuşağı yolu bile varmış lan. Oo güzel güzel. Bir dakika şuraya oturabilir miyiz? Bir dakika durun. Allah Allah. Siz oynuyorsunuz ben oynayamıyorum ya. Ben de çocuğum arkadaşlar ya, yeter artık ya, ben de çocuğum ya. Aa, bu kadar mı? Oturuyormuş sadece. Gelin lan, hadi şimdi gelin. Hadi şimdi gelin lan bebekler. Gelin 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 gelin. Ben sizi çok güzel eğlendireceğim. Ben sizi zıplattıracağım arkadaşlar. Hop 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 hop. Öyle de zıplarsınız işte. Neyse arkadaşlar ben de şu havuza bir gireyim. Havuz değilmiş lan bura. Oğlum beni mi kandırıyorsunuz lan? Bura havuz değilmiş ki arkadaşlar. Aa, burada fil mi var? Ya ne biçim fil ya? Şunun tipe bak, çok korkunç.